Bu kim lan?
Hemen sağ.
Hadi, hadi yallah. Ya. Oy oy oy. Hmm.
Helalsin.
Sen deş mi atacaksın kardeşim?
Beşleri içeri. Girdi, neon da girdi.
Tamam kör, bu kör, bu, bu lavuk kör ya.
Helal.
Devam et.
Bir düşman kaldı.
Evet, var mı başka isteyen? Bir flash daha geliyor.
Heh. <laughs> Oha.
Tamam. Göremedi de.
Can can.
Yallah köyüne. Oğlum dur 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 tövbe la. Lan durun lan, ne oluyor?
Oo, bir
Kertenkele gibi pusacaksın buraya. Aha mesela bir arkadaşımız geldi buradan.
Aha. Buradan ses yapıyorum ona bir bıç. Buradan ses yapıyorum ona.
Aha bu yedi kıçından. Let's go. Bomb girdi.
<laughs> O helalsin.
İndi.
Bir düşman kaldı.
İndi.
Bıç mı?
Son otuz saniye.
Uç gelir mi? Aha da geldi vallahi. <laughs>
Oradaymış. B'ye destek bekliyorum.
Kanka ne yapıyorsun orada? Aklımı aldın ya. Lavuk panik panik atak gibi eleman.
Side'ın içinde.
Kurt attı, kurdu bitti. Saldırıyor.
Helal. Kafaya çalışıyor.
Evet, atmadım öyle.
Sen istersen hiçbir şey oynama. Yine de video at.
He. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Çıktı, vurdum.
Düşman yerde.
Devam abi.
Kırdım.
Kör atacak.
Spike ortada düştü. Görüş kısıtlanıyor.
Ben yemem oğlum. Ben yemem böyle şeyleri.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Oy. Dört mü? Sağda sağda sağda.
City'de, City'de, City'de. Ah! Aa, mermi yok.
Fünf,
Achtung.
Ha.
Bugünkü dersimiz Almanca.
zwanzig.
Sayılarla başlıyoruz. Gerisi çocuk oyuncağı.
Bir, ein, iki, zwei, üç, drei, dört, vier.
üç, üç, dört, vier. Sayı saymak Almanca'da şiir yazmak gibidir.
Orada balık gibi oluyor.
Evet, onu yaptım zaten.
<laughs>
Ben de onu yaptım.
Var.
Nereye bakıyor bu?
Nereye bakıyor?
<laughs>
Oo, ne izliyorum? Gördüklerimi sil.
Hayır, hayır, hayır. Ne oluyor abi?
Yardım buradalar.
Tamam, biri öldü.
Helal, bir tane daha var. Yoru da orada.
Biri daha.
Helal.
Biri daha.
Helal.
Solda. Solda. Solda.
Sabahın beş buçuğunda tatsız.
Ah sağda.
Ne yapıyor la bu?
<laughs>
Ananı. La bu kim la? Burada biri var la. Hah.
Bıç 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 bıç.
Koşma sakın koşma.
Bir düşman.
Ben de
Ha.
Arka geliyor, arka geliyor. Hepsi arka.
Var mı körün?
Var kanka, sen de kör olacaksın.
Nereye koşuyorsun ya? Nereye ko Nereye
Ben de flash atıyorum.
Nereye koşuyorsun ya? <laughs> Abi oğlum sen akıllanmıyor musun? Her el aynı şeyi yapıyorum ya. Her el her el bunu buradan <laughs> bıçaklıyorum, haberi yok. Aa enteresan. Yoru. Şerif at.
<laughs>
Gel.
İste diye mi? <laughs> İstemedin ki nasıl atayım?
Onu da at, onu da at.
<laughs> Bekir'i de mi atayım? Ne istiyorsun?
<laughs>
Al, kendimi sana bırakıyorum.
Yerde amına koyayım.
<laughs> Deli oldum sabah sabah.
Son sayı.
Yorunun bir iki yüz parası var. <laughs> Benim dokuz bir. Vandalat.
Şimdi yiyeceksin, geldi.
İndi, devam et. Devam, içeri gir. İçeri gir.
Dolduruyorum.
İndi.
Of helal. Sağ, sağında duydum.
Spike bende. Bir düşman kaldı.
İndi, devam et.
Yük kalmadı. Çanta yolda. Çanta yolda.
Hiç hoş değil. Bir de vursan.
<laughs> Oğlum bu ne?
Gerçeği kabul et.
Burası bayağı Minecraft'a dönmüş. Eren sana ne olmuş lan?
Ne olmuş abi?
Eren sana bir şeyler olmuş.
Ne olmuş abi?
Bana da olmuş mu?
<laughs> Lan <laughs> ne oluyor? Dabbe yedi misiniz oğlum siz? Bu ne? Ahmet abi sana ne olmuş abi?
Sizdenim neler.
Flash atacağım.
Tamam tamam.
Ben kaçar.
Sonra doğru atsın.
Şok ver. Demezsiniz.
<laughs> Kanka.
Türk haritası geliyor diyorlardı Valorant'a. Yalan mı oldu?
Kanka bak şöyle bir şey vardır. Türk haritası geliyor diye her oyunda söylerler. Sırf Türkleri çekmek içindir. Bu en enayi taktiktir abi. Hiçbir zamanda gelmez. La Casa de Papel'e Türk gelecek diye ilk sezondan dediler. yetmiş yedinci sezonda bak bu klasik geliyorlar.
Harbiden ha.
Fazla ses var hocam.
Evet.
Ama dikkat et, daha var, daha var, daha var.
Evet. La öldüm.
Bela.
Bela geliyor mu? Bela geliyorum demez.
Bir düşman kaldı.
Bela geliyorum demez. Bela geliyorum demez.
Spike ortada düştü.
Arda hazır mıyız? Oh, oh. Ne oluyor?
Ortada.
İntikamımı alacak kişiyi seçiyorum.
Bıç atacağım.
Bir dakika. Bir dakika. Taş, kağıt. Ne seçtim? Ne seçtim sizce?
Sağ.
Hayır. Devam et, çöz.
Size lazım.
Bıç mı? Sen
Abi ama o, olmaz böyle. Ne yapıyorsun oğlum orada? Ne büyü mü yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun? O gölgeler. Bir de shotgun almış mezarcı seni ya. Ok atacağım. Ok atacağım. Bekleyin. Ok atacağım. La aşağı düştüm. Evet.
Çok iyi.
Şöyle bir şey yapsak. Yapamadık abi. Yapamadık kaça.
Dur peki ben besleyeyim onu.
Ya bu zehir atıp duruyor. Oğlum bunu yapacaksan niye girdin lan Valorant? Arkalıyorum, arkalıyorum. Bende, bende. Arda hazır mısın? Hazır mısın? İzle.
kutsal görevi, bu kutsal görevi.
Arda senden sinsi bir müzik istiyorum. Böyle saklan, bekle. Bekle geliyorum. Bekle.
Bir düşman kaldı.
Oh. İki mermi.
Şurada şu iki mer...
Adam almış bile.
Aa, iki mermi var. Ah, izle şimdi gel.
Of.
İzle şimdi.
Heaven'daydı, buradaydı.
Heaven'da mı? Tamam.
Erkek görüyorum.
Çöz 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 kanka.
Dolanmadıysa.
Aha.
Sustu sustu atamadı. E Aa.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çözün. Çözün çözün çözün.
Yes ulan.
Helal be.
Şu an böyleyim. Şu an YouTube'daki en düzenli video atan kişiyle bakışıyorsun şu an bak.
Göreve devam. Yürüyün.
Attım.
Sağda var. Sağda kesinlikle var.
Baskılandı. Flash bombası.
Bu kim lan?
Hemen sağ. yüz dört vurdum maymuna. Helal.
Bir dakika.
Eyvah.
Ana ultisi var bu çocuğun.
Evet orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi sen ne yamyam bir çocuksun ya.
Kanka sakinleş ya. Hadi köyüne dön şimdi.
Roundu almaktan daha iyi.
Ben ben şu an adamın namusunu aldım. Hop hop hocam en son Valorant videosu izliyorduk. Ne oluyor abi? Bu yakışmadı. Rasherino var ya. Yakışmadı biliyor musun?
Oğuz bak.
Gittin video atmadın bir yıl, parayı lakır lakır yedin, tükettin, geldin şu yaptığın harekete bak. Şu yaptığın harekete bak. Oğlum bir defa B gelin lan. Bir defa B gelin lan. A B var. Lurk mu atıyorsun sen? Lurk mu atıyorsun sen? Bok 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 bok. Aça bak. Bak. Ö. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Şurada.
Hadi. Hadi yallah. Adamın nerede olduğunu tahmin ediyorsanız mesela şu köşesi ise şurayı işaretleyin. Tam oraya bakıp çıkın. Oğlum milletin YouTuber'larında tüm skinler var. Bende hiçbiri yok abi, çok garip ya. Vallahi yok yani. Ama bunun sebebi benim çok fazla hesabım var. Onlar gidip boostlatıp getiriyorlar. Bakın benim Valorant'ta on tane hesabım vardır.
Magazin.
Hepsi de immo biliyor musunuz? Tek tek kastım yani. Vallahi. Size hype'lanmak için şöyle bir melodi yapacağım.
Hype ya.
<clears throat> Nereden nereye? Nereden nereye? Abi nasıl giriyorlar ya içeri? Abi yine mi be? Yine mi be?
Dolduruyorum.
Abi bu bir şaka ol. Oğlum siz dalga mı
Bir
Adamların bence
geçiyorsunuz?
düşman kaldı.
o
Spike yerleştirildi.
abi kaç kez diyeceğim şunu açık unutma ya.
Arda niye açıyorsun abi? Bak şimdi o taktiği gösteriyorum size bak. Bak.
Yok.
Şansımı deniyorum.
Çözememiş olabilirim.
Ucuzcu.
Böyle şey böyle içinizdeki o minik streslik topunu patlatıyorum, anladın mı kalan? Verdim ya.
Yok da burada kesin
Flash bombası.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya yok. Bu arada arkadaşlar Alzheimer tedavisi olmayan bir hastalık.
Şimdi, şimdi bir off şurada.
Biliyorsunuz değil mi? Maalesef tedavisi yok ama
Evet.
ama yavaş çekiyor mu silah?
yavaşlatılabilir.
Ben çekmiyorum.
Ben çektim oğlum, ben ben YouTuber'ım, bana sürekli bir yerlerden silah geliyor oğlum. Ama ben size taktiği söyleyeyim. Karşı takım ne yapıyordu? Sürekli rotate yapıyordu. Biz baya böyle anaokulu çocuğu gibi deliği görünce koşuyoruz abi. Böyle bir şey olmamalı. Bu el rotate yapalım. B'ye giriyormuş gibi yapalım, A'ya kuralım. İki kişi benle benle birisi gelsin A'ya.
Şu an üç kişiyiz beyler burada. Bombayı at sen. Bombayı at git.
Evet, bir takım matematiksel hesaplamalar.
Şimdi şimdi oğlum hayır, şimdi ikisi gidiyor. Hayır, hayır. Abi ağlıyor.
Ama Spike aldı.
Lan Mete gelsene buraya. Bombayı aldın gidiyorsun.
Evet, Abdülatif'e smoke'lar.
Oğlum B'ye kuracak.
Arkamdasın değil mi? Arada kontrol edeceğim.
Hadi be.
Bıçak atıldı. Düşman baskı.
Olmadı kanka.
İntikam.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Onların base'inde seksen vurdum.
Tamam, üç mermi yeter.
Kaçıyor.
Kaçıyor mu?
Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Ya nereye kaçıyorsun aslan?
Başladı.
Sol boş. Evet, bir sağ.
Tamam.
Helalsiniz.
Öl ama öl a, a, ama öl.
Nasıl?
Şu hiçbir şeyden mutlu olmayan insanlara ayar oluyorum ya.
Yaş.
İki tane ace attım videoda, az skill kullanmışsın. Özür dilerim kanka. Tüh ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl gitmedi lan o?
Kısıtlanıyor. Düşman baskılandı.
Hadi.
Atıyorum.
Hadi.
Parla.
Diye.
Aha.
Hedef harcandı.
Devam.
Evet.
Bir düşman kaldı.
<laughs>
Başka? <laughs> Valorant.
Silindi. Hedef harcı. Parla.
Bir düşman kaldı.
Aynen kanka.
Baskılandı. Flash bombası.
Spike yerleştirildi.
Yük kalmadı.
Garajda son aslında.
Evet garajda var.
Ne oluyor? Onu ver bakayım bana kardeş. Eyvallah. Hadi git şimdi.
Pardon abi.
Vuruyor lan.
Şey var.
Bir düşman
Bot.
Ah.
kaldı.
Artık yok.
Artık yok.
What the fuck?
Oy aynı şaka.
O zaman bir tane daha duvar atalım. Oy oy oy. Beyler bu sefer oy desenize. Allah aşkına hadi.
Ohoy!
Kimse kaçamaz.
Kameram yok edildi.
Flash bombası.
O arka dikkat.
Evet.
Helal.
İndirildi.
Spike A'da düştü.
Dinkli o ya.
Oy.
Yük kalmadı. Flash bombası.
Aa! on bir mermi.
Bir düşman kaldı.
Bana bakması lazım. Öldürebilmem için yüzüme bakması lazım. Bombayı alıp gelsene.
Yük kalmadı.
A'da şu an bunlar. A'da gördüm.
Bir düşman kaldı.
İndirdim.
Spike bende.
Sage de A'da.
Ha şunu da alayım da. Oh mis. Şimdi şöyle yapıyorsun bunu. Kurdum, bu bir.
Spike yerinde. Bir
Tamam Jett sende,
Birisi öldü.
düşman kaldı.
Sage bende.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam arkaladın sen onu.
<laughs> What?
Ah be tatlım.
Evet.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet. Evet.
Spike B'de
Ulti açmayacağım. Ölürsem öleyim.
Ne görecek? Son otuz saniye.
Ha geliyorlar. Hadi hadi.
İşin bitti.
Bir düşman kaldı.
Evet.
Üç. Zıplayalım.
Oha. Helalsin.
<laughs>
Bir düşman kaldı.
Görmüyorum ki kanka.
Geri geleceğim.
Bu kardeşimiz burada bir yerde ama ne yapıyorsun oğlum sen?
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Aleyküm selam lan.
Hadi helal.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Bakışlara bak. Oh.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah uzunda.
Ha?
Spike B'de düştü.
Sahte ışınlanma.
Son otuz saniye.
<laughs> Çok smoke atmayın. Bilgisayarım kaldırmıyor. Ah, head attım. İnde devam et.
Geber.
Koy abi koş.
Bu iş bende.
Koş. Koş devam et. Devam et. Koşmaya devam et.
Geri.
Ben <laughs> ne yapıyorum burada?
Abla ben seni bu videoda hiç kör etmedim değil mi? Erken mi? <laughs>
Aha. Solda solda Eren solda.
Of körledim onu.
Evet. Analizi yapıyorum.
Kanka C koşacaklar.
Neon, Sage, tabii ki de C.
C.
Şu şu takıma bir bak yani. Şu C koşmasınlar. Bak bu oyunu silerim. Oh.
A'dalar.
Abi sileyim mi derken yani temizleyeyim anlamında dedim.
Ama ben dedim.
Hani silip süpüreyim mi anlamında. Öyle şey. Bruh. Lan bu ne?
Allah.
Sahte ışınlanma.
Ah be.